Hı hı. Bak dedem bu tarafa ne yapmış gördün mü? Oo, duvar yapmış gene. <laughs> Soğuktan korumak için duvar yapmış. Bak yeni inek, yeni inek gelmiş bak.
Ne?
Bak dama yeni inek gelmiş bak. Aha burada bak. Hı hı. Yeni inek gelmiş. Kahverengi. Simental ırkından. Şşt, inek.
Gel, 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 gel. Gel bakalım sen.
Gel bakalım sen. Seninle oyun oynamak istiyor. Bu seni çok seviyor Mustafa.
Ne?
Bu seni çok seviyor bak.
Bu mu? Bu badem.
Hayır hayır.
Bu badem.
Hayır bu badem bu. Biz buna badem.
Badem, badem.
Bu badem bu.
Badem.
Ha, madem değil mi? <laughs> Badem değil madem. Bak nasıl seviyor görüyor musun? Bak bak bak.
Oğlum.
O seni çok seviyor ha.
Baba onun sen sen.
Ya yaklaş bakalım bir sev.
Baba.
Efendim.
Sen oraya girsen ne yapar o?
Hayır yanına girilmez babacığım.
Niye?
Yanına girersen tehlikeli.
Ne yapar demek?
Seninle oynayayım derken seni ezebilir. Hani seninle oynamak ister. O zaman seni ezebilir. Yanlışlıkla bilmeden.
Üstü derse.
<laughs> Özür mü diler seni ezdikten sonra oğlum?
Ee, ee.
İnekler özür dileyemez ki.
Ne dedi?
Ha?
Ne dedi?
Gelme dedi yanıma dedi. Ama dedi kafamdan sevebilirsin dedi. İçeri girme dedi de kafamdan sevebilirsin dedi. Sev bakayım kafamdan bir şey yapmayacağım dedi hadi.
Ama
Hadi sev kafasından.
baba oturayım bir yerde. Ne dedi? Her sıkı
Oturma yanıma gel diyor. Scooter mı süreceksin?
Sıkı
<coughs>
Ben böyle. Ben böyle. Ben böyle. Ben böyle. Ben böyle.
Baba, ona bir tane isim koyalım mı?
Ne efendim?
Koyalım mı? Koyalım mı isim ona? Ona isim koyalım mı?
Yeni gelene mi?
Evet.
E koyalım, ne koyacaksın yeni gelen isim?
Ee, isim ben mi koysam?
Çimen mi?
Ee?
Çimen koy ona. <laughs> Çimen kimin ismi?
Ee?
Nereden aklına geldi Çimen?
İsim ben mi?
Hmm.
İsim ben mi? İsim bu ya. Bu bu.
Bu, bu Çimen.
Bu çimen bu bu.
He, oradan mı aklına geldi? He?
Ne olsun?
Hani sen scooter sürmüyorsun ya bugün.
Ne?
Scooter çok sürmüyorsun.
Ne olsun?
Ne?
İnek olsun, inek olsun.
Ne koysam?
Kafam olsun.
Ne koyacaksın? Karar verebildin mi?
Badem. Badem koysam badem.
Madem bunun adı oğlum.
Ee, o zaman Çiğdem.
Bunun adı farklı. Çiğdem mi?
Evet. Çiğdem koyayım. Baba Çiğdem koydum adını.
Çiğdem mi koydun?
Evet.
Senin adın Çiğdem olsun.
Çiğdem. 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 Badem Çiğdem. Baba. Baba adını sorsana. Ben biliyorum. Çiğdem Badem.
Çiğdem Badem mi? Herkese badem denmez ki. Badem dedin zaten.
Çiğdem Badem.
Senin adın Çiğdem Badem olsun. Tamam. Badem Çiğdem. Bunun adı ne?
Ne? Ee, e, ben biliyorum. Ee, badem.
Badem mi?
Badem, badem. Badem. Baba,
Babam.
sen vardan girebilir miyim ona?
Hı, nereye? Yan tarafa girebilirsin.
He.
Bak orası açık.
Skuterımı alayım mı?
Al. Orada sürebilirsin istersen.
Oo, nasıl be?
Hı hı. Ama biraz bekle, birazdan girelim.
Nasıl be? Ne?
Bekle, birazdan girelim. Bir dur.
Nasıl
Bir durur musun?
Ne?
Şimdi şunları bir çekelim, öyle girelim. Hadi gir, tamam sen gir hadi.
Baba.
Tutayım mi?
Sür.
He, bu tarafta değil mi? Bu tarafta.
Orada şey var, süremezsin.
Ne var? Evet.
<laughs> Bak seninki.
Ne dedi baba?
Keşke ben de orada olsaydım dedi.
Ha.
Sür bakalım, sürebileceğim. <laughs> İkisi de koşuyor.
Baba biz orada olsun mu? Oturayım mı buraya?
Otur. Ne oldu, sen yalnız mı kaldın? Ha? Ha, sakin ol lan.